Merhaba güzel dostlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bahçelerdeyim. Halamın bahçesine geldik. Bu orman gülünü size göstermek istedim. Şu güzelliğe bakar mısınız dostlarım? Çok güzel ya. Bu aslında iki renk oluyor. Bir de beyazı var ama o çok nadir görülüyor arkadaşlar. Daha çok yaylalarda oluyor.
Bahçeye geç gelme.
Ay anne istiyorum bundan sökelim nerede?
Hı hı.
Çavuşlu ustu. Dere beni yıkamaz, denize mi dalayım? Oldunuz iki tane da hanginizi alayım? Dere beni boğamaz da denize mi dalayım? Oldunuz iki tane da hangi
Çay gibi içiyorsun. seksen yüz lira kilosu bunun. Tabii. Buna bir, bir şey diyorlar, internette çıkıyor. He he. Millet parayla alıyor şeyden, aktarda.
Doğal kaynak suyu. Şuna bak. Aslında bunu buraya kuyusu yapılsa var ya hala, ne kadar güzel doğal bir kaynak su.
Baba, babana yaptıracağım koy.
Evet.
Çukula da var yukarıda.
Evet.
Büyük çukulalar.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız?
Aşağıda dolu, aşağıda dolu geliyor.
Buz gibi su.
Aşağıda dolu.
Tertemiz.
Onu iç iç. Ay gibi çok güzel.
Sen karşıda ben beri, uzatalım çemberi. Çember kısa gelirse biraz daha gel beri. Aman denize mi dalayım?
Sami dalayım oldunuz iki tane, hanginizi alayım?
Oldunuz iki tane da hanginizi alayım? Dere beni boğamaz da denize mi dalayım? Oldunuz iki tane da hanginizi alayım? Mebulu abu abu da arbozoko memago memago şibi kheli do tora kogo bahreli. Mebulu abu abu do arbozoko memago memago şibi kheli do tora kogo bahreli. Çavuştu usti elasta ahçike inci pernas mevziziye keyde hoda kezinci ah pernas. Çavuştu usti elas ahçike inci pernas mevziziye keyde hoda kezinci ah pernas. Niye kızım ya? Vallahi de nasıl da gidiyor? Niye de gidiyor?
Hoppa Türkiye atayım. Şeyi de söyle bir onun cevabı o değil.
E, Lazca mı anlatayım Türkçe mi?
Yok, Türkçe anlat.
Yok Türkçe.
Hopa Çamlıköy'den Orhan Oğuz, Cedeşi Orhan Oğuz.
Evet.
Ee, eski bir hikayemizi anlatacağız. Abim bir de dayımın oğlu Yılmaz. Onlar benden tabii büyük tabii. Onlar on dokuz yaşındaydı. Ben de on altı yaşında falan vardım öyle. Dereye gittik balığa Lüküs'te gece.
Evet.
O ağları yakalıyoruz yakalıyoruz neyse saat bire ikiye gelmiş. Öyle bir böyle bir eskiden cinlerin olduğu yer bir dermelerin yanında cinler oluyor diye anlatırdılar böyle. Bir taraftan taş attılar. Bir taraftan hikaye anlatıyorlar. Bir taraftan taş atıyorlar bunlar. Şimdi beni korkutuyorlar.
Evet.
Ben de korkmam da aha can, cin taş atıyor diye onlar okuyorlar bir taraftan mahsus beni korkutuyor mahsus.
Evet.
Ondan sonra neyse dere zaten sonuna geldik. Balıkları bayağı yakaladık. yetmiş seksen tane alabalık yakaladık. Ondan sonra eve doğru gidiyoruz şimdi. Azonlu'ya çıktık biliyor musun? Eve doğru gidiyor. Eski de cami vardı bizim orada. Eski camimiz vardı. Tam şimdiki Alimir var ya.
Evet.
O da camide eskiden e, Nesimi Cumadi vardı bizim day, babamın dayısı. O komşudan gelirken o camide cinlerin düğünü varmış. Düğün böyle yaparlarmış. Eskiden e, ondan sonra o da elindeki meşaleyi cinlere saldırmış böyle.
Hı.
Anlatıyor yani.
Hı.
Abim anlatıyor.
Hı hı.
E da böyle böyle bir şey olmuş dedi burada dedi. Böyle hikayeyi anlatırken tam da caminin kapısından geçiyorduk şimdi.
Hı.
Caminin kapısı da açıktı biliyor musun?
Hı.
Döşeme ya. Ben de büyük bir taş aldım biliyor musun?
<laughs>
Taşı içeri bir attım biliyor musun? O dur diye bir ses yaptı ya.
Tok tok tok.
Ben ayaklarına sardım. Cin var dedim. Ha burada cin var dedim. Sardım. Bunlar şimdi abim de Kur'an kursunda okumuş. Yılmaz da okumuştu.
Evet.
Onlar var ya bir Yasin-i Şerif'i okudular. Tebarek her şeyi okudular bir saat. Ondan sonra dedi ya şimdi gidelim tamam bir şey kalmadı şimdi. <laughs> Dedim adam böyle korkutulur dedim işte ondan sonra. Ben de onlara böyle yaptım. Ben taş attım dedim.
Dedin mi?
He. Olan beni bir doğdular orada beni.
<laughs> Ay baba ya.
Canımı aldı orada bana. <laughs> Ee,
<laughs> Ey gidi günler ya. Ne güzel anılar ya.
ama eskiden cin vardı gerçekten gözüküyordu yani.
Öyleymiş.
Gözük he he gözüküyordu.
Şşş, artık.
Ya biz ben çarşıdan geliyordum mesela.
He.
Gözüküyor.
Dışarı çalışıyordum ya aşağı çarşıda. Gelirken gece gece var ya ulan tam Nesim'in virajı var ya Nesim'in virajı var ya tam
Aşağıki.
Hı hı.
aşağıda Nesim'in mandalina.
Evet.
Bizim bir şey çay fındıklığını.
Orada var ya bir atlı süvari geçiyor dokuduk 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 bir ses geliyor ortalığı yıkılıyor böyle var ya.
Allah Allah.
Derenin de kenarı ya.
Ve yanımda var ya jet gibi geçtiler.
Vay be.
Ondan sonra bir kere daha fındık ayıklama meclisine gittik biz. Şefi Şoko'ydu karşıda Muhittin Ozgen'in evinde.
Evet.
Aykan'ı da getirdik.
Neyse Aykan'la beraber gittik biliyor musun? Saat on ikide fındık meclisi bitti gece. Geri dönerken karanlık bir de.
Evet.
Deremenin önünde bizim o deremenin orada geçerken ulan deremenin altında baktım. Gözleri böyle şey gibi parlıyor. Büyük böyle çoban köpeği olur ya aynı öyle köpek. O uzun boylu köpek.
He. He.
Gözleri var ya ateş gibi parlıyor böyle. İki tane köpek. Neyse cin tabii o. Tam deremenin ben, o çarkın orada. Ola Aykan dedim görmesin. Aykan zaten biraz daha şeydi böyle kekemeydi.
Evet.
Az rahatsızdı biraz hani.
Hepten kötü olmaz.
He, ateş olmasın diye. Ben türkü söylemeye başladım. Arkadan geliyorlar şimdi tak tuk tak tuk geliyor. He. Aykan duymasın sesli böyle türkü söylüyor mahsustan. En sonunda Aykan gör, aa ses var dedi burada bir şey.
Aynen.
Geri döndü ki bu dedi yedi bu ne tamam ne diyorduk o gitti tamam mı?
<gasps> Ey.
Ulan ulan si git ya mamam içki si git ya.
Saf.
Sen oku dedi ben.
Evet.
Ben bilmiyorum sen oku.
Mati namiç gibi gomoç kondu zaten. Neyse bir he, elem diyor Fatih okuduk bir şeyler okuduk bilmem neyse okuduk okuduk.
Unuttun her şeyi.
Bu da hoş bilmiyor.
Orada duruyor böyle bakıyorlar ikisi de.
Allah Allah.
Vallahi. Gözleri şey gibi parlıyor. Ulan devam ettik biz ta camın oraya kadar geldiler bunlar.
Yukarıya.
He, bizim evin annemlerin kadar peşimiz oraya kadar geldiler.
Geldiler.
Gümüş gümüş ya da bir yok yukarı evdeydik o zaman bizim.
He he.
Aşağı yeni ev olmamıştı yani. He,
Eski evdeydin.
Köpeği mi çağırıyor?
eski evde. He. Köpek bir koştu biliyor musun? Onlara yetişti öyle kaçtı. Yani öyle bir cin evet gitti öyle.
Öyle gittiler diyorsun.
Köpek gelin vardı,
Varmış böyle eskiden böyle şeyler varmış, evet.
Yani eskiden cin görünüyordu daha.
görünüyordu. Herkes görüyordu ki.
Allah Allah.
Şimdi insanlar cin oldu ya. Da
Her türlü tatlı yapardı biliyor musun? E biz de B bortu daha çıkındı. Abim kızıyor bize kalkmayın diyor. Kapıyı kapattı biliyor musun? Kurağı golu Vaguman kuşinan dobaca video na mobaçkı iste neklas nekla raz kasatın belge gitti.
He. <laughs> Kapıyı.
Kırıldı.
Vallahi kırıldı kapı yıkıldı aşağı.
Ay.
Ee?
Ondan sonra öteki akşamı annem burmaka yapmış ya.
He.
Tatlı yapmış. Tam benim odanın duvarının yanına yapmış. O daha sıvamamıştı.
He.
Taş yığınlar, evin taşları oluyor ya böyle ağaçlar.
Evet. Evet.
O taşı soktum biliyor musun oradan?
<laughs>
Az oradan yedim yedim. Hepsi neredeyse bitecek yani. Bu makineyi bitirdim yani.
Ee?
Şimdi on iki zaman ki abim, abi vakokutsu bu acaba ya.
Uyanmıyor.
He vakokutsu yani uyanmadı ne oldu dedi.
Gelmedi diyor. Evet.
Uyanmadı, gelmedi.
En sonunda tatlı yiyecekler ya bütün yemekleri tatlı tatlı hepsi boş.
Evet.
<laughs> Hatırlıyorlar şaşırdılar hepsi tabii.
<laughs>
Hepsini boşalttım ben. Bir kere daha şimdi abimle yatıyoruz.
He.
Kış soğuk dışarıda bir metre kar var.
Ey.
Osurdu oynuyor.
Şimdi abim dedi beraber yatalım dedi. Tamam beraber yattık.
He.
Kazım abim. Matina huma bim khodi da mas kış de huma yiyordu humula huma.
He. He.
Korbana doma babilimsin yavaş yavaş mebus kuyu yaş mebus kuyu.
He. Yavaş.
Ho bo ablam da timeşiku da şu şu hanım sanıyor. Bo bo boti bir ya yani.
Hı hı.
İsineyim diye o da kafayı sokuyor.
İsinem diye.
İç yorganı içine soktu.
Oy bu nedir leş gibi kokay dedi. Ne yaptın lan dedi.
<laughs>
Ona dedi dışarıya pencerede atacağım seni dışarıya aç kal bir daha yapma böyle bir şey dedi. Abim çok fena kızdı.
Ey.
Titiz diyor.
Ya.
He.
Şey Kazım amcam değil mi?
Kazım amca da ya.
Ya. Ya.
O kadar.
Anılar böyle işte.
Ya.
Ne güzel günlerdi.
Eski günler acayip ya.
Aynen öyle.
Jin jin gulun kinçi simsvani çani mişyele gizmişi kopça göçani. Mama momçi simiz beçi koçani domçi dodom khali egüliç kimi. İsin az binciri gemçu ayazi düşüniten momit ruhumazi. Atmaca var golulun teli holo doğani amseyi var gebulu keşemi yorgani.
Görüşürüz güzel dostlarım. Bugünlük bu kadar benden. Beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın.